Öncelikle herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber alışveriş yapacağız. Şimdi arkadaşlar siz diyeceksiniz ki bu yaz günce bu yaz güncellemesinde gelmedi, bu kış bu güncelleme kış güncellemesinde geldi diyeceksiniz ama ben e, biliyorsunuz ki kanalı yeni açtım sayılır. Yani iki bin yirmi ikide açtım. Yani iki bin yirmi birde falan açmadım. Şuradan görebilirsiniz. E, şu yandan falan bir yerlerden koymuşturum. E, ben iki bin yirmi iki e, bilmem kaç Eylül'de öyle bir şey açmıştım. Ama Eylül'de değildir kesinlikle. Çok hatırlamıyorum şu anda. Her neyse, bugün işte öyle şey yapacağız. Bugün alışveriş yapacağız. Bu arada kardeşim yanımda yok çünkü e, dedi ki ben şey yapacağım. Evde video çekeceğim dedi. Ben de tamam dedim. Ne diyeyim yani? Hayır mı diyeyim? <laughs> Tamam dedim. E, şimdi o zaman başlayalım hemen. Çok boş yaptık yine. Şu poşeti alacağım ve sakız alacağım. Evet. Hoş geldiniz efendim. Efendi. Oh. Ama hayır hayır olma. Evet. Evet. Hemen o zaman başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben öncelikle buradan bir kardeşime hikaye kitabı alacağım. Kardeşimin de doğum günü e, yaklaşıyor. E, hemen
I will not like Adam take I Mercedes Bugatti Guggenheim.
şuradan alacağım. Şimdi bunu alacağım. Merhaba. Ne kadar sürdü? Pardon, size çekiyorum. Her neyse.
I roll like Adam they gave to me.
E, bu kaç lira efendim? E, şu anda ödeyemiyoruz.
Mercedes Bugatti Guggenheim.
Acaba e, önceden alsanız hepsini beraber ödeseniz. Hiçbir şey anlamadım. Neyse tamam, ben sonra da öderim. Sen şunu bir geç. Ben sevmezsem çok paraysa. Efendim adı ne onun? Ye- Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Ha efendim iki yüz lira. Yuh. Şuradaki takım kaç lira? O da yüz lira efendim. Lan bir tane hikaye iki yüz lira. Peki o takım niye yüz lira acaba? Efendim şey. <sighs> Allah'ım indirim yap. yüzde yüz indirim. Yap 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 çabuk. Şaka şaka. Ee, yüzde elli. Olur. Kaç lira? doksan T L. Teşekkürler. Ee, şimdi arkadaşlar ben bunu hediye paketi yapacağım. Kardeşimin en sevdiği şeyden, kalpli olandan. Kardeşim kalpli çok sever. Kalpli var mı? Var efendim şu. Bastım. Şöyle koyun efendim. Habri. Aa çok güzel yaptı. Evet. Ee, arkadaşlar bu arada bu köpek çok şey güzel. Her neyse aklıma bir şey geldi. Ee, şimdi buradan bir şey alacağım ben. Bakar mısınız? Buyurun efendim. Ee, şey şimdi. Ee, şimdi ben şuradaki şu bir şey alacağım. Ne alacaksınız efendim? Şu ki aa, yok. Um, ben buradan bir şey almayacağım. Şu olabilir ama bizim evde var. Ee, şimdi şuradaki şu kaç lira acaba? Efendim geçemiyoruz maalesef. Adı nedir onun? Bunun adı ne ya? Bu ne? Bak.
Efendim o doksan T L. E, tamam bunu da alıyorum ben. Arkadaşlar şöyle iki tane poşet alsam iyi olacak. Şuna bakın eşyalarını koyacağım. Ah, bunu da hediye paketi yapalım. Kendi istediğim şey de şu olsun. Bu da bu da değil, başka bir şey daha güzel. Yok mu? Tamam o zaman şu olsun ya, ne yapalım artık. Hiç güzel renk yok ki sizde. Efendim yani. Git ya senin efendine tüküreceğim şimdi. Neyse uf, şundan alayım şundan. Ay. Ay şunu da alayım. Saklayayım şunu. <clears throat> Ay şundan. Efendim. Ay, ne oldu be? E, onları onlardan iki tane alınca, hepsini ikişer tane alınca yüzde yirmi indirim oluyor. Ver indirimi. E, efendim hepsini. Allah'ım ver. Ver indirimi. Bakıyorum yetmiş T L. Yani çok saçma bir yer burası. Bu ne? Şunu da bırakmaz. <laughs> E, bu ne ya? Yaz ayındayız. Ben bu tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsunuz ya siz? Donmuyor musunuz? Donuyoruz, o yüzden giydik zaten bunları. Kardeşim sevdiği çok şey var. Biz, biz gidiyoruz. Hiç sevmedik burayı. Ta, Bismillah. Şimdi dondular. Arkadaşlar bana çocuk diyeceksiniz ama şu çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Hemen alıyorum. Kardeşim kesinlikle şunu çok sevecek. E, çünkü kardeşim Elsa'yı takip ediyor. Şimdi kardeşime görüntülü arama yapacağım, tamam mı? Hangisi diyeceğim. E, bakalım kardeşim hangisini seçecek. Dur. Arkadaşlar ben marketten telefon almayı unuttum. Oyunu silikle yaptım. E, her neyse. E, her neyse o zaman şey yapalım. E, minik bir konuşma yapmak istedim. Şimdi telefon şey yapmadığım için, alamadığım için oyunda. E, siz telefon varmış gibi hissedin. <laughs> Çok saçma olacak biliyorum ama telefon varsayın siz. <laughs> Çok şey de oldu. Her neyse boş verin. O zaman videoya devam edelim. Evet. Arıyor. Heh. Ha işte. Kardeşim. Efendim abi ne oluyor şu anda? Ee, kardeşim şimdi sana seçim yapacağım. Hazır mısın? Peki. Peki. <laughs> Şimdi kardeşim. Bu mu? Yoksa bu mu? Ha, bu mu? <laughs> Bunu seçti. Tamam hadi görüşürüz. Videodayım, selam de. Tamam bay bay. Arkadaşlar şu an gördünüz. Kardeşim bundan istedi. Ama gerçekten zevkli ya. <laughs> Ben olsam ben de bunu isterdim. Şimdi bunu da koyalım. Kargo olarak göndereyim ben bunu. Bakar mısınız? Allah'ın cezası bakar mısın? Ağzına tüküreyim bakar. Bakmıyorum lan. Tövbe estağfurullah. Hanımefendi ne oluyor? İkizim söyledi. <laughs> Gelin gelin. İkizim söyledi de. Eh, tamam. Bu arada şurası tadilatta. Nasıl ya? Aa, ya nasıl tadilatta? E, efendim maalesef tadilatta. Aman bana tadilat madilat.
Kadın yer değiştirdi be. Ne kadın be, on dört yaşındayım ben. Tamam. Her neyse, yaşını nereden bileyim ben senin? Şunu şey yapın, e, bana kargo olarak gönderin. Tamam efendim. E, ve aynı zamanda şu ve şu ikisini de bana kargo olarak göndereceksiniz. Tabii efendim, başka? Başka da yok. Ben şu ikisini götüreyim. Efendim böyle kabul etmiyoruz. Sen! Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi e, devam edelim. Şurası tadilattaymış. Her neyse şimdi şurada şey görüyorum. Yemek ve makyaj ve üst yeri görüyorum. Yemek, e, oturma yeri. İkinci katta yemek, oturma yeri, makyaj eşyaları ve e, üst, yani giyinme şeyleri. Yani üst, yani üst işte. <laughs> E, o zaman hemen ikinci kata gidelim. Ya Allah. Evet arkadaşlar şu an beni görüyorsunuz. Ay bismillah, ne oluyor lan? Evet arkadaşlar hemen ben şuradan geçelim. Ee, şimdi görüyorsunuz bunları ben şurada bıraksam inşallah bir şey olmaz. Ana lan üst üste koydum ya. <laughs> Evet çok güzel. Evet. Arkadaşlar şimdi e, gözlük, ben gözlük hiç sevmem. Gerçekten hiç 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 sevmem. Ve ama takmak zorunda kalırsam yani kör falan. <laughs> Şaka şaka. Gözlük takan kişiler varsa dalga geçmiyorum. Yanlış anlamayın lütfen. Yani e, gözlük takmaya başlarsam hani öyle bir göz hastalığım olursa e, diye alabilirim. Ama şimdi almayacağım çünkü poşete sığmıyor. Sığıyormuş lan ama ben almayacağım. Zaten bir gözlük yani niye sığmasın ki? Ben buradan belki makyaj eşyası alırım. Çünkü hiç yok. İlk önce buradan bir üst alalım. Hayvan gibi onlara direkt aldım. <laughs> Şimdi bu üst şey, bu makyaj şey falan her şey bu. Bu sadece üst, bu her şey, her her bulduğum. <laughs> Evet şimdi buradan şu hiç giymeme gerek yok çünkü hepsi bana olur. Hmm. Niye bunun arkasında Toca Life Queen yazıyor? Ne bileyim. <laughs> Gerçekten arkasında Toca Life. Bakın ne kadar da yaratıcıyım, görüyor musunuz? Her neyse. Bu arada ben Queen'im. Ne fanlarına saygı duyuyorum. Niye? Çünkü niye duymayayım yani? Evet bakalım. Ben noob değilim. O yüzden bunu alacağım. Altına pantolon falan giysek güzel olur bu da. Öbürleri de e, kötü. Yani sevmedim. Güzel. Şimdi bunu da üstte şöyle koyayım. Bunu da şöyle üst üste koyuluyor. Evet arkadaşlar şimdi ben buradan Allah yanlışlıkla açtım. Neyse onu almam artık. Zaten onu almayacaktım. E, ilk önce buradan e, e, bakacağım. Hepsine enayi gibi. Şimdi arkadaşlar e, bir anket mi yapsam, yok lan sanki şeyim var. <laughs> Her neyse böyle bakın. E, şöyle nasıl, tövbe estağfurullah. Nasıl? Arkadaşlar nasıl? Hangisi sizce? Ama ben ikisini de sevmedim. Kardeşim belki şunu kullanır. O yüzden bunu alayım. Şu nasıl? Ay, hiç sevmedim. Hiç sevmedim. Hiçbirisi bana göre değil buradakilerin. Şimdi gidip bakacağız. Şimdi şunlar da enayi gibi. Of, bu ne lan? Öcü gibi. Aha. Bu sanki böyle göz altları sürülebilecek şey gibi duruyor. Ee, göz altına sürebilirim ben bunu. Güzel güzel. Ben bunu alayım. Şimdi bunları sürmek için bir şey lazım tabi.
Nasıl süreceğim? Şu çok kalın. Şundan süremem kesinlikle. Ama şu olabilir. Tamam, aldık onu. Burada rujlar var herhalde. Evet. Yine e, bundan alıyorum. Çünkü çok abartı ruj sevmem ben. Zaten ben ruj sürmeyi de sevmem. O zaman niye alıyorum? Ama alayım ya, ne olacak. E, şunu kardeşime alayım. Şunu da kendime alayım. Bakın kardeşimle düşünüyorum. Evet. Bu arada gerçekte bir kardeşim yok. Sorry. <laughs> Evet. Buradan hemen e, krem alıyoruz. Şu kokusuna bakayım. Şu uy. Of, gerçekten çok güzel kokusu var. Bakayım. Uy. Uy, bunu şöyle döksem. Oh, çok güzel. Ama bir tane alacağım. İsraf yani. E, şu zaten kardeşimle beraber kullanırız. Kardeşim limon rengi diye kullandığı şey benim de. Bunu bunu kullanırım. Daha ortak da kullanabiliriz. Evet. Şimdi geldik şunlara. Lan çık. Tamam. Şimdi hazır mısınız? Bismillah. Oo, şunlar çok güzel değil mi yani? Ben öyle sade şeyleri çok seviyorum. Bu göz üstüne sürülen şeyler, göz kapak mı diyeyim? Göz kapağı ne lan? Tövbe estağfurullah. E, şeye sürülen şeyler işte. Göz abi bilmiyorum çok. Benim hiç aram yok şeyden. Her neyse. E, ben ikisini de alayım. Şu zaten kardeşim rengarenk, mübarek, her şeyi rengarenk onun. E, tamam. Kendime şunu aldım. Gerçekten bunun renkleri çok güzel ama. Ben bunun renklerini çok sevdim. Tam bana göre yani. Benim tarzım. E, niye sade aldın diyorsanız. Yani ben çok şey öyle rengarenkten falan hiç aram yoktur benim. Boş verin. <laughs> Bunu artık elimde taşırım. Şapka falan alacağım ben. Ee, şu, şu şapka hiç bana uymayacak. Ama şu çok uyabilir. Dım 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 dım. Evet, ben bunu kafamda götüreceğim. <laughs> Ay, ne yapayım ya, dur ben bunu ben bunu kargo olarak şey yaparım. Tövbe estağfurullah. Bunları ben bir kargo edeyim. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ben onu kargo ettim. Bu arada gözlük bana yakışır mı? <laughs> Yakışır ama çok küçük. Ee, küçük ne lan? <laughs> ee, her neyse, şimdi buradan bulacağız. Evet. Şu çok şey gibi ya. Ee, şu ikisi olabilir ama şu çok ince şu. Ee, gerçekten şu elimdeki çok ince. Ee, şu şu güzel ama şu olabilir yani. Öbürleri çok kalın. Hani allık için falan onlar büyük ihtimalle. Ee, her neyse ben şu ikisini alıyorum o zaman. Şimdi ruj falan da aldık. Tamam, bizim buradaki iş bitti. Çok güzel gerçekten ya. Nasıl taşıyacağım bunları? Oo! Allah belanı vermesin, nasıl taşıyacağım? Arkadaşlar şu an ben Essela. Merhaba abiciğim. Ben bir tane şey alayım. Şu şu. Al kardeş. Aa. Ay tövbe estağfurullah, burada insanlar var. Tövbe tövbe tövbe. Ee, e, merhaba. Niye bu kadar heyecan yaptınız şu an? Ay sen ne be, heyecan yapıp yapmayacağım. <clears throat> Ee, şey. Ee, şuna bir tane su alabilir miyim? Gazoz var bizde. Tamam, tomat alayım. Tomatın içinde kötü maddeler var yavrum. Ben de tercih etmiyorum da patron sat diyor. Tamam o zaman bana bir tane şu koladan ver. E, siyah kola. Ne renk olabilirdi? Üf. Ay sonunda.
Bu arada şu anda akşam oldu görüyorsunuz. Ve yaşadığım şehir kış. Yani İngiltere kış. <laughs> Gerçekten İngiltere kış arkadaşlar, görüyorsunuz. Her neyse. Ne oluyor be? Ay bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Biz yaptık. Ay, tövbe estağfurullah ya. Ay ödüm patladı, tövbe tövbe. Ay yüzüme falan bir şey oldu. Ay tövbe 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 estağfurullah. E nasıl? Biz ayarladık bunları. Ya çok teşekkürler ama ben yani korkarım ya. Bu arada isimleriniz nedir sizlerin? E, benimki Daisy. Bu İngiltere'deki herkesin de ismi Daisy'ymiş kardeş ya. E, artık şunları kapatabiliriz. E, benim adım da e, şey Luka. E, Luka ve Daisy çok güzel. Benimki de Jacob veya Dora, ikisi de olabilir. E, güzel. E, lakabım mı Dora? Hayır be, Dora'yım direkt. Direkt herkes bana Jacob diyor ama ben Dora'yım. Tamam. E, Jacob. Aa! Neyse e, Jacob ismini de seviyorum çünkü oyundaki isim her neyse. Of, ama çok güzel patlıyor ya. Evet. E, yer misin bizimkilerden de? E, yok teşekkürler. E, bu zaten benim de. Ay yemedim ya, yere attım. E, her neyse. E, şimdi e, ben gitmem lazım benim. Niye? E, çok fazla eşyam var. Bunlar kargo olacak bir de. Ay çok işin var ya senin. Evet çok işim var. E, bu arada nereye gidiyorsun? Sana! Eve gidiyorum. E, tamam görüşürüz. Görüşmeyiz inşallah ya. Tövbe estağfurullah. Her, her gördüğümden konuşuyorum ben de. Neyse. Yani şimdi alt kata inip gideceğiz.